Değerli arkadaşım merhabalar. Bu dersimizde türev alma kuralları ikiden bahsedeceğiz. Yani test beşin çözümlerini gerçekleştireceğiz. Hemen ilk sorumuzun çözümüyle dersimize başlayalım. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın arkadaşlar, aşağıdaki paydadaki ifade yani dx neye göre neye göre türev alacağımızı bize söyler. X'e göre türev alacakmışız. X artı üçün x'e göre türevi nedir arkadaşlar? X'in türevi tabii ki birdir. üç sabit sayı olduğundan dolayı türevi sıfırdır. Yani bu ifadenin türevi ne çıktı arkadaşlar? bir çıktı. İkinci ifadeye bakıyorum. Bakın paydada ne var? Dy var. Yani y'ye göre türev alacağım. Y'ye göre türev aldığımda burası ne olacaktır? iki y artı iki olacaktır. Üçüncü ifadeye bakacak olursak z'ye göre türev alacağız. Dolayısıyla arkadaşlar t küp artı beş hiç z'ye bağlı ifade olmadığından dolayı biz ne yapacağız? Hem t küpü hem de beşi sabit olarak kabul edeceğiz. Sabitin türevleri nedir? Sıfırdır. Bakın beşin türevi de sıfır. Buradan da ne geldi? sıfır geldi. Dolayısıyla arkadaşlar bizim toplayacağımız ifade, bunların üçünü topladığımda cevabımız ne olacaktır? iki y artı üç olacaktır. Yani D seçeneğindeki gibi. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre bu ifade kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar f bir bulacağım. Bakın f bir bulmak için x yerine ne yazmam gerekiyor? Benim bir. X yerine bir yazarsam birin karesi artı bir artı ikiden cevabımız ne olacak? dört olacak. Yani şu parantezin ilk parantezin içerisini dört olarak bulmuş olduk. Dolayısıyla sorumuz f'in türevinde dört kaça eşittir'e dönmüş oldu. Yani biz ne yapacağız arkadaşlar? Türevi alacağız. Fonksiyonun türevini alacak olursam f türev x eşittir iki x artı bir oldu. F'in türevinde dördü arıyorum. Dolayısıyla x yerine dört yazacağım. F'in türevinde dört eşittir iki çarpı dört artı birden cevabımızı dokuz olarak elde etmiş oluruz. Fx ve gx gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonlar olmak üzere f'in türevinde bir, g'nin türevinde bire eşit olduğuna göre m eksi n değeri kaçtır diye soruluyor. Demek ki ben hem f fonksiyonunun hem de g fonksiyonunun neyini alacakmışım? Türevini alacakmışım. Öncelikle f fonksiyonunun türevini alacak olursam f'in türevinde x eşittir üç x kare artı m gelecektir. G'nin türevini aldığımda g türev x eşittir iki x artı beş artı n geldi. F'in türevinde biri bulmak için x gördüğüm yere bir yazacağım. F'in türevinde bir eşittir üç e, artı m geldi. Şimdi g'nin türevinde e, bir bulalım. X gördüğüm yere bakın şuradaki fonksiyonda bir yazacak olursam iki artı beş artı n'den ne geldi? yedi artı n geldi. Bakın bu iki ifade de birbirine eşitmiş. Dolayısıyla üç artı m ile yedi artı n'yi birbirine eşitlediğimde ben m eksi n'yi arıyorum. N'yi sol tarafa atacak olursam m eksi n değerini dört olarak elde etmiş.
Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Buna göre diyor bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Daha önceki bir önceki testimizde de söylemiştik arkadaşlar. Bu ifade neye? Bak biz neye göre türev alacağız? X'e göre türev alacağız. Fx'in x'e göre türevi nedir? F türev x'tir. Yani şu yeşille, yeşille taradığım ifadenin sonucu neymiş arkadaşlar? F türev x'miş. Biz bunu arıyoruz. E bizim elimizde zaten fx fonksiyonu var. Bu ifadenin türevini alacak olursam f türev x eşittir üç x kare eksi dört x küp. Eksi ikinin türevi zaten sıfır yapacaktır. Buna göre doğru cevabımız ne geldi? D şıkkı gelmiş oldu. Pozitif gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Y'nin bak x'e göre türevini al diyor. X'e göre türev alacağız ve x yerine, yerine de en son ne yapacağız arkadaşlar? Türev alma işlemini gerçekleştirdikten sonra da bir yazacakmışız. Tamam. Şimdi bu ifadenin ben türevini alacak olursam ne olacaktır? Y türev. Bakın y fx'e eşitti ya. Her iki tarafın türevini alırsam f türev x yani. Y türev yerine f türev x de yazabilirim. Tamam. Sağ tarafın türevi x karenin türevi iki x. Bakın kök x'in türevinin ben size ne olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bunu ezberden bilin demiştim değil mi? bir bölü iki kök x'ti. Veya bir bölü x'in türevini de söylemiştim. Çok sık karşımıza çıkacağı için eksi bir bölü x kare olduğunu ne yapacaksın? Ezberden bilirsen e, senin biraz daha sana hız kazandırır. Öyle söyleyeyim. Ya bilmiyorsan ne yapacaksın? X'i, hani bizi, bizim uğraştığımız fonksiyonlar genellikle x üzeri n formatında ya. Hemen e, x'in kuvveti şeklinde yazmaya çalışacaksın. Yani ben kök x'i nasıl yazabilirim? Kök x dediğimiz şey x üzeri bir bölü iki değil midir? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu bir bölü ikiyi türevini aldığımda çarpan olarak e, katsayı olarak x'in önüne atacağım ve bir bölü ikiyi bir olarak azaltacağım. Yani kök x'in türevi eşittir bir bölü iki çarpı x üzeri bir bölü ikiyi bir azaltırsam eksi bir bölü iki gelecektir. X üzeri eksi bir bölü iki de paydaya arkadaşlar kök x olarak geçecektir. Yani bizim aradığımız fonksiyon yine ne olmuş oluyor? Türevi kök x'in türevi bir bölü iki kök x olmuş oluyor. Tamam. Tekrar ispatlamış olduk. Bakın şuradaki kök x'in yerine bir bölü iki kök x yazdık. üçün türevi zaten sıfır. Tamam. Ben ne arıyorum arkadaşlar? En son x gördüğüm yere ne yazacaktım? bir yazacaktım. Yazalım. F türev bir eşittir. iki çarpı birden iki geldi. Eksi bir bölü iki çarpı birden yine iki geldi. iki eksi bir bölü ikiden cevabımızı kaç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar? üç bölü iki olarak bulmuş oluruz. Nerede var? D şıkkında var. Gerçel sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Olduğuna göre m kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar ikinin türevi zaten sıfır. Yani bize buradan ekmek çıkmaz. Buradan ne geldi? F bölü g'nin türevi. Türevinde bir yazacakmış. Tamam.
Sağ tarafta üç bölü iki zaten. Tamam. Yani ben bize verilen ifadeyi ne yaptım? Şu şekilde daha sade bir şekilde yazmış olduk. Anlaştık. F bölü G'yi arıyorum ben. Dolayısıyla ben bu iki fonksiyonu birbirine oranladığım takdirde fx bölü gx ne gelmiş oldu? X küp artı m bölü x artı bir geldi. Şimdi bu ifadenin türevini alacağım. Hem sol tarafın hem sağ tarafın türevini alacak olursam sağ tarafta bölümün türevi oldu. Bölümün türevi neydi? Birincinin türevi yani payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesiydi. Bunların ispatını bir sonraki dersimizde sizlere yapacağım. Hem çarpımın hem de bölümün türevini. Şimdi arkadaşlar ben sağ tarafın türevini alacağım. Değil mi? Şu ifadenin türevini alacağım. Birincinin türevi yani payın türevi ne gelecektir? üç x kare çarpı payda, payda yani x artı bir eksi paydanın türevi. X artı birin türevi nedir? birdir. Çarpı pay yani x küp artı m bölü paydanın karesi. Payda da x artı bir var. Dolayısıyla x artı birin karesi olacaktır. Tamam. Şimdi her x gördüğümüz yere ne yazacakmışız? Bakın bir yazacakmışız. Doğru mudur? Doğru. Her x gördüğüm yere bakın ben bir yazacak olursam şurada var, şurada var, burada ve burada. Yazalım. Ne gelecek? bir yazdığım takdirde bakın burası üç çarpı bir artı birden iki geldi değil mi? Eksi bir çarpı birin küpünden bir, bir artı m. bir artı m ile biri çarparsam yine ne gelecektir? bir artı m gelecektir. Payda da yazalım. bir artı birden iki, ikinin karesinden dört. Bu neye eşitti? üç bölü ikiye eşitti. Bakın dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki geldi. İçler dışlar çarpımı yapacağım. üç çarpı ikiden altı. Eksi bir eksi m eşittir altı geldi. altılar da birbirini götürdüğünde m değerini eksi bir olarak bulmuş oluruz. Bizden de zaten o isteniyordu. Px polinom fonksiyonu Px bu şekilde verilmiş. P sıfır dört ve P'nin türevinde bir altı olduğuna göre P bir değeri kaçtır diyor. P sıfır arkadaşlar demek ki Px polinomunda biz ne yapacağız? Sabit terimi bulmak demek. Çünkü x gördüğüm yere sıfır yazarsam bunlar birbirine götürecek. Sadece B kalacak. B de neymiş arkadaşlar? dörtmüş. B'yi hemen B yerine dördü yazdık. Tamam. P'nin türevinde bir ifadesi geçtiğine göre benim demek ki Px polinom fonksiyonunun türevini almam gerekiyor. Her iki tarafın türevini alacak olursam, iki tarafın türevini alacak olursam P'nin türevinde x eşittir iki a x eksi dört geldi. dördün türevi zaten sıfır. Tamam. X gördüğüm yere bakın ne yazacağım? bir yazacakmışım. P'nin türevinde bir eşittir iki a eksi dört. Bu da altıya eşitmiş. Haliyle a değerini buradan beş olarak bulmuş oluruz. Tamam. A değerini beş olarak bulduk. Zaten bizim Px polinomunda bilmediğimiz tek değer neydi? A'ydı. A'yı da arkadaşlar kaç olarak bulmuş olduk? beş olarak bulmuş. B'nin zaten dört olduğunu söylemiştik. A yerine de bak burada beş yazacak olursam şimdi P bir değerini rahatlıkla bulabilirim. X yerine bir yazıyorum.
beş eksi dört artı dört. Bunlar birbirini götürürse cevabımızı kaç olarak buluruz? beş olarak bulmuş oluruz. Geldik sekize. Px ve Qx birer polinomdur diyor. P'nin türevinde x ile Q'nun türevinde x birbirine eşit olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Biraz dikkatli olmamızda fayda var. Birinci öncül diyor ki Px ile Qx birbirine eşittir diyor. Şimdi bunlar her zaman ya olabilir mi? Olabilir tabi ama her zaman eşit olmaz. Niye? Şöyle diyelim. Px polinomu mesela şöyle olsun. iki x artı üç olsun. Qx de iki x artı beş olsun. Ben şimdi Px'in türevini almış olsam iki olacak. üçün e, türevi zaten sıfır oldu. Benzer şekilde Q'nun türevini almış olsam arkadaşlar yine iki oldu. beşin türevi sıfır. Türevleri eşit. Bak türevleri eşit mi? Eşit. Tamam. Yani şuradaki koşulu sağlattık. Ama bu fonksiyonlar birbirine eşit oldu mu? Birinci öncüldeki gibi. Birisi iki x artı üç, diğeri iki x artı beş. Yani olmak zorunda değil. Olabilir mi? Ya ben şimdi ikisini de iki x artı üç tabii ki seçerim. Hem fonksiyonlar birbirine eşit olur, türevleri de birbirine eşit olur. Ama olmak zorunda değil. Daima doğruyu arıyoruz ya. İkinci öncüle bakalım. Px ile Qx'in farkı bir gerçel sayıdır. Şimdi arkadaşlar bunların türevleri birbirine eşit olacaksa, birbirine eşit olacaksa, hani biz şimdi ikisini de birer e, birinci dereceden aldık ama bunu almak zorunda değiliz ki. Hadi ben şimdi mesela bunu iki x kare artı üç x artı yedi olarak seçsem. Diğerinde iki x kare e, mecburen türevleri birbirine eşit olacaksa üç x ifadesi diğerinde de geçmeli. Artı e, sekiz diyelim. Tamam. Bunlar birbirinden farklı seçelim. Ben şimdi bunun türevini, Px'in türevini alırsam P türev x eşittir dört x artı üç geldi. Diğerinde de bunun türevinde x eşittir dört x artı üç geldi mi? Yani türevleri buradaki koşulu, buradaki koşulu her zaman sağlatmamız lazım. Eşit geldi mi arkadaşlar? Geldi. Şimdi ben bunların ikisinin farkını alsam iki x kare artı üç x'ler birbirini götürecek ya. sekiz eksi yedi veya yedi eksi sekiz. Ne olacaktır? Eksi bir gelecektir. Her halükarda birbirine eşit çıkıyor mu? Ee, yani gerçel sayı çıkıyor mu? Aradaki fark çıkıyor. Yani ben bu polinomları eşit dahi almış olsam zaten en iyi ihtimalle aradaki fark ne olacaktır? Sıfır çıkacaktır. E o da bir gerçel sayı. Değil mi? Dolayısıyla ikinci öncül daima doğru olmuş oldu. üçe bakalım. Px ve Qx polinomları aynı derecelidir. Tabii bu e, zaten doğru bir şey arkadaşlar. Niye? Çünkü düşünsenize. Bak, hemen aksine örnek verelim. Mesela e, aynı dereceli olmamış olsa. Bak aynı dereceli olmamış olsa. Şöyle diyelim.
Şurayı silelim. iki x artı sekiz olsa. Bak ben bunların türevini aldığımda bak dört x olmuyor mu? Bu x'in türevini alırsam burada iki x'in türevi iki olmuyor mu? Bak birisi dört x oluyor. Diğeri de iki olmuş oluyor. E o zaman buradaki eşitlikten bahsedemeyiz ki. E, türev şimdi e, türev dereceyi bir düşürdüğü için o zaman ne oluyor arkadaşlar? bir düşürdüğü için e, bu polinomlar da birbirine eşit olacaksa haliyle ne olacaktır? Px ve Qx polinomların dereceleri aynı olması gerekiyor. Düşünsene bir düşür, dereceleri bir düşürülmüş halleri birbirine eşit. E o zaman Px ve Qx polinomlarında dereceleri birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Her x gerçel sayısı için f'in türevinde x iki eşitliği sağlandığına göre f üç değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın fx fonksiyonu öyle bir fonksiyonmuş ki türevini aldığımda ne x'li terim x'e bağlı bir şey kalmış arkadaşlar. Yani sabit bir şey kalmış. He, o zaman ben burada fx fonksiyonunun birinci dereceden olduğunu anlarım. Hocam nasıl? Bak, birinci dereceden diyorsak fx eşittir ax artı b formatında değil midir? Evet. Ben bu fonksiyonun türevini aldığımda a ve b gerçel sayı. E, x'in katsayısı olan a değil mi? B zaten sabit olduğu için türevi sıfır olur. Değil mi? Yani bakın elimde bir gerçel sayı var. F'in türevine bakıyorum. Soruda verilen iki. E, o da bir gerçel sayı. E, dolayısıyla arkadaşlar birinci dereceden olacak. E, fonksiyonun hocam işte e, ikinci dereceden veya üçüncü dereceden olmaz mı? Yani fonksiyon ikinci dereceden olsa o zaman arkadaşlar dereceyi bir düşüreceğiz ya. İkinci dereceden ifadenin e, türevini aldığımda birinci dereceden düşecek. Baktığın zaman birinci dereceden ifade yok ki. Sabit terim. Ha, o yüzden elimde demek ki benim birinci dereceden bir ifade var. Fonksiyon var. Haliyle ben o türevini aldığımda derece bir düşmüş ki x'in derecesini bir düşürürsem x üzeri sıfır gibi düşüneceksin ya. Dolayısıyla ne olacaktır? X'li terim kalmayacaktır. Yani o zaman ben fx'in birinci dereceden olması gerektiğini anladım. Bak burada ikinci dereceden ifade var. Bunu yok etmek için katsayıyı sıfır yapacağım. Katsayıyı sıfır yapmak için m değeri kaç olacaktır? iki olacaktır. Tamam. Birinci dereceden olacaktı. Ben neyi arıyorum şimdi? f üç değerini arıyorum. Değil mi? f üç değerini arıyorum. Tamam. Şimdi buradan f üçü de rahat bir şekilde aslında buluruz. Bu ifadenin ben şimdi türevini alacağım mı? Alacağım. F türev x eşittir. Bak bu ifadenin zaten olmaması gerektiğini biz ne yaptık? Söyledik değil mi? Şimdi n artı üçün çarpı x. Bu ifadenin türevi ne olacaktır arkadaşlar? Bak burada ax'in türevi katsayısı olan a çıkmadı mı? Evet. Burada x'in katsayısı da n artı üç değil mi? Evet. O zaman bu ifadenin türevi n artı üç olacaktır. M çarpı n. Zaten içerisinde x değişkeni barındırmadığından dolayı türevini aldığımda ne çıkacaktır? Sabitin türevi sıfır çıkacaktır. Tamam. Bunun sonucu da neymiş arkadaşlar? ikiymiş.
Buradan n değerini de eksi bir olarak bulduk. Biz ne arıyoruz? F üç arıyoruz. Fx fonksiyonumuz belli. Burasının zaten olmadığını söyledik. N artı üç çarpı x. N'yi eksi bir olarak buldum. Eksi bir artı üçten iki geldi. iki x. Sonra artı m çarpı n. N'yi kaç olarak bulmuştuk biz? M'yi iki olarak bulduk. N'yi de bir, eksi bir olarak bulduk. iki çarpı eksi birden eksi iki geldi. Tamam. Fx fonksiyonumuz ortaya çıktı. Artık bundan sonra bize ne sorarsa sorsun. Neyi soruyor? F üçü soruyor. X yerine üç yazdım. iki çarpı üç eksi ikiden cevabımızı dört olarak elde etmiş olduk. Tamam. Yıldız atalım. Pozitif gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu bu şekilde olduğuna göre f'in türevinde iki bin on dokuz değeri kaçtır diyor. Bakın hemen türev alma işlemine girişmeyelim. Niye? Çünkü burada türev alma işlemi biraz e, eğer fonksiyonu düzenlemediğim zaman biraz zahmetli olabilir. Yani çıkmaz mı? Tabii ki çıkar. Ama şöyle yapalım. Bakın iki kare farkı yok mu? Var. Dolayısıyla arkadaşlar fx fonksiyonu iki kare farkından kök x'in karesinden x geldi. birin karesinden de bakın ne gelir? bir gelir. Ha, demek ki bizim fonksiyonumuz fx eşittir x eksi birmiş. Şimdi türevini alacak olursam f'in türevinde x eşittir x eksi birin türevi bir yapacak. Yani f türevi x ne çıktı arkadaşlar? Sabit sayı çıktı. Ben bu x yani bir sonuçta x'e bağlı olmadığı için f'in içerisine f'in türevinde x gördüğüm yere ne yazarsam yazayım sonucu hep ne çıkacaktır? bir çıkacaktır. Tamam. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Pozitif gerçel sayılarda tanımlı olan fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diye soruluyor. Aslında ifade köklü ifade, değil mi? Biz de hep genelde x üzeri n tipindeki fonksiyonların türevleriyle uğraştığımıza göre ne yapacağım? Bu ifadeyi, bize verilen köklü ifadeyi x'in kuvveti şeklinde yazmaya çalışacağım. Bakın şuradan başlıyorum. Derece iki olduğu için x'in karesi olarak içeri girecek. X'in karesiyle de neyi çarpacağım? X'i çarpacağım. X kare ile x'i çarparsam üstlerini topladım, x üzeri üç yaptı. Bakın burada da derece iki olduğu için x üzeri üç ile ikiyi çarpıyorum. X üzeri altı. İçeri girdiğinde ne olacaktır? X üzeri yedi olacaktır. Şöyle. Fx eşittir. Bütün x'leri bir araya topladım. Şimdi o zaman ne oldu? Buradaki dereceleri de çarpıyorum değil mi? üç tane ikinin çarpımından sekiz gelecek. Bakın burası da x üzeri yedi olarak ne yaptı? En içeri. Şuraya kadar arkadaşlar ne yaptım? Dereceyi getirdim. Yani bir yerde topladım. Dolayısıyla fx buradan x üzeri yedi bölü sekiz olarak gelecektir. Şimdi türev alma işlemi yapacak olursam f'in türevinde x ne olacak? yedi bölü sekizi çarpan olarak başa getireceğim. Çarpı x üzeri yedi bölü sekizden de bir çıkaracağım. Yani üssü bir azaltıyorduk. Ne olacak? O zaman eksi bir bölü sekiz olur. Değil mi? Ben şimdi arkadaşlar burada eksi x üzeri eksi bir bölü sekiz ya. Kuvvet negatif diye bunu paydaya atsam. F'in türevinde x eşittir yedi bölü sekiz çarpı bir bölü e, x üzeri bir bölü sekiz olsa. bir bölü sekiz olsa. Tamam. Yani atmasak da olur. Hiç fark etmez.
Atasım geldi bir anda yani. X yerine ne yazacakmışım ben? dört üzeri dört yazacakmışım. Yazalım. F'in türevinde x yerine bakın dört üzeri dört yazıyorum. Her x gördüğüm yere yedi bölü sekiz çarpı bir bölü e, ne yazacağım? dört üzeri dört üzeri bir bölü sekiz diyeceğim. Tamam. F'in türevinde dört üzeri dört eşittir yedi bölü sekiz çarpı bir bölü, bakın iki tane üst varsa üstleri çarpacağım. Yani dört üzeri dört ile bir bölü sekizi çarparsam ne yapar? bir bölü iki yapar. dört üzeri bir bölü iki demek de kök dört demek. Kök dört de iki demek arkadaşlar. Buradan da cevabımız yedi bölü on altı olarak bulunmuş olur. Tamam. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre a değeri kaçtır diye soruluyor. Bak, biz daha önce hep nasıl çalışmıştık? Şöyle. D fx bölü dx olarak çalışmıştık, değil mi? Bakın bu şekilde olduğunda ne diyordu? X'e göre türev al diyordu. Paydamız dx ya, x'e göre türev alacak. Fx'in türevini aldığımda bunun sonucu ne çıkıyordu arkadaşlar? F türev x çıkıyor. E zaten kendisi f türev x olarak bize vermiş. O zaman bir daha türevini al demek bu. O zaman f'in ikinci türevi demek. Tamam mı? Şuradaki ifade f'in ikinci türevinde x demektir. Artı bu ifade de arkadaşlar f'in ikinci türevi demek. Tamam mı? Mesela ikisi de üç olsa üçüncü türevi anlamına geliyor. Bu şekilde. Bu ikisini toplayıp da sonra da x yerine a yazınca sonuç otuz çıkıyor. Şimdi ben x yerine de a yazarsam her ikisinde f'in türevinde a artı f'in türevinde ikinci türevinde a eşittir otuz olur mu? Olur. O zaman her biri bu ikisi eşit olduğuna göre her biri ne olmak durumunda? on beş olmak durumunda. Değil mi? Bakın şöyle. F'in ikinci türevinde a'nın on beş olduğunu bulduk mu? Bulduk. Bizim elimizde fx fonksiyonu var mı? Var. Demek ki iki defa türev alma işlemi yapacağım. Birincisini alalım. F türev x eşittir üç x kare eksi beş geldi. Bir daha alacağım türevi. altı x geldi değil mi? Eksi beşin türevi sıfır. X yerine de a yazdığımda f'in ikinci türevinde a eşittir altı a geldi. Biz bu ifadenin de on beşe eşit olduğunu biliyoruz. Haliyle üç ile sadeleştirme işlemi yaparsam a değerini beş bölü iki olarak bulmuş oluruz. Tamam. Fx tanımlı olduğu aralıkta birebir ve türevlenebilen bir fonksiyondur diyor. Olduğuna göre bu ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir? X'e göre türev alacağım. X yerine de iki yazacakmış. Bakın öncelikle şu parantezin içine bakacağım. Bu ne demekti? Az önce de söyledik. F'in türevinde x demekti.
F'in türevinde x demekti. Bak dışarıdaki f duruyor. Şimdi yazalım. Ne olacak o zaman? F, f'in türevinde x eşittir. Sağ tarafa zaten hiçbir şey yapmadık. Aynen yazıyorum. Tamam. Ben şimdi x gördüğüm yere de ne yazacaktım? iki yazacaktım. Yazalım hadi. F, f'in türevinde iki eşittir. Sağ tarafta da iki yazdığımda burası sekiz eksi dört artı birden beş geldi. Peki ben ne arıyorum? Bakın benim aradığım şey aslında f'in türevinde, bak şurası ne demek? X'e göre türev alacağım ya. Bak y ne demek? Fx demek değil mi? Bak şuradaki y yerine fx yazarsam d fx bölü dx değil mi? Evet. Bu ifadeyi az önce de söylediğimiz gibi f'in türevinde x değil mi? F'in türevinde x'ti. Şimdi x gördüğüm yere de iki yazacağım. Değil mi? Ben aslında f'in türevinde iki arıyorum. Ben bunu arıyorum. F'in türevinde. E, o da var. Bak şurada var. O zaman biz ters fonksiyonların özelliğinden biliyoruz ki bakın bunların ikisini ne yapıyordum? Yer değiştirebiliyordum. Değil mi? Yani f'in tersinde beş eşittir f'in türevinde iki. Ben de zaten f'in türevinde iki arıyordum. Bu da neye eşitmiş? F'in tersinde beşe eşitmiş. Bir yıldız atalım. Fena değil sanki. Geldik on dörde. Bize bir işlem tanımlamış. Bakın şöyle kutu içerisinde fx gördüğün zaman diyor önce türevini al, sonra x yerine bir yaz, f biri de ilave et diyor. Tamam. Adım adım yapacağız. Önce ne yapacakmışım arkadaşlar? İçerisinin türevini alacakmışım. Kutu işlemi var ya, var. Tamam. İçerisinin türevini aldım mı üç x kare artı iki. Sonra bir de x yerine bir yazdığımda yani f bir bulacağım. f biri bulursam birin küpü artı iki çarpı birden ne gelecektir? üç gelecektir. Artı üç dedim. Anlaştık. Yani şu ifade üç x kare artı beş yaptı. Artı diyorum. Artı. Burada iki tane kutu var. Öncelikle içerideki kutudan başlıyoruz. X kare artı birin türevini aldım. Ne oldu? iki x oldu. birin türevi zaten sıfır. Sonra üstüne bir de f biri ilave edeceğim ya. X yerine bir yazarsam birin karesi artı birden ne gelecektir? bir geldi. Doğru mudur? Doğrudur. birin karesi artı birden iki geldi sanki. Böyle iki. Ama dışarıda bir kutu daha var. O yüzden aynı işlemi bunun için de yapacağım. X artı iki için de. Önce türevini aldım. Türevini alırsam bu ifadenin ne olacaktır? iki olacaktır. ikinin türevi zaten sıfır. Sonra bir de x yerine bir yazacağım. f bir bulacağım. iki çarpı bir artı ikiden de ne geldi? dört geldi. Tamam. Buranın sonucu iki artı dörtten altı geldi. Bu ikisini birleştirdiğimde üç x kare artı on bir gelecektir. Nerede var? Sanki E şıkkında var. Gelelim şimdi on beşinci ve son sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı fx doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bu doğrusal fonksiyonun grafiği verildiyse sen hemen çat diye bu fonksiyonun grafiğin denklemini yazabilir misin? Yazman lazım çat diye. Nasıl? Şimdi şöyle bu ifade bak karşısı iki, komşusu da bir değil mi? Evet. Doğrusal fonksiyon olduğundan dolayı arkadaşlar y eşittir.
Hemen ne demem lazım? Eğimini bulursam karşı bölü komşudan tanjanttan buluyordum değil mi? iki x. Ama doğru sola yatık olduğundan dolayı eğimi negatif olacak. Eksi iki x olacak. Şimdi orijinden iki birim de yukarıda olduğundan dolayı bu fonksiyona ne yapmam lazım? iki birim de ilave etmem lazım. Yani fx fonksiyonumuz iki x eksi iki çıktı. Denklemini bulduk. Tamam. Şimdi ne diyor? Y'nin x'e göre türevini al diyor. Bizim fonksiyonumuz zaten y, y'ye bağlı ya, değil mi? X'e göre türevini alırsam. X'e göre türevini alırsam. Eksiyi unuttuk. X'e göre türevini alırsam eksi iki x eksi ikinin türevi nedir? E, eksi ikidir. Değil mi? Tamam. X'in y'ye bağlı türevini istiyoruz. X'in y'ye bağlı. He, şimdi benim elimde arkadaşlar yukarıdaki yeşille taradığımda bak y'yi e, x'i yalnız bırakacak olursam y eksi iki bölü eksi iki olmaz mı? X. Yani yani şöyle eksi y bölü iki eksi iki, iki bölü eksi ikiden artı bir olarak yazabilirim ben. Doğru mudur? Doğrudur. Tamam. Şimdi bu şekilde yazdıktan sonra bak ben ne diyorum? X'in y'ye bağlı. Y'ye göre türevini alacağım ya. Bu ifadenin arkadaşlar y'ye göre türevi nedir? Eksi bir bölü iki değil midir? Eksi bir bölü iki. Artı birin türevi zaten nedir? Sıfırdır. Bu iki ifadenin toplamını arıyoruz. Topladığımda eksi beş bölü iki ifadesine ulaşmış olur. O da nerede var? A şıkkında var. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.